Yasemin'in Penceresinden kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size sineklenmeden dolayı ölmüş olan yukamı nasıl canlandırdığımı göstermek istiyorum. Saplarını kestim ben. Neredeyse atmak üzereydim. İki sapı ayrı ayrı kestim. Bakın şimdi burada gösteriyorum. Bakın bu sapın biri. Bakın altta kökü görüyorsunuz. Şu bir tane kök vermiş durumda. Yanlarından cırıflar çıktı bakın. Görüyorsunuz cırıfları. Güzel vermiş cırıflarımı maşallah. Şimdi diğer köklendirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Bu sapından kesmiş olduğum yuka. Bakın görüyorsunuz yukayı ve bakın kökleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde daha aydınlık göstereyim hatta size. Bakın köklendirmeyi. Evet. Bu yukamızı da kurtardık gibi. Tabii ben hata yaptım. Sineklerden dolayı yukayı kestim ama bununla ilgili ilaçlar var. Siz tedavi yolunu değerlendirebilirsiniz. Ben hiçbir şekilde tedaviye çözüm bulamadım. Maalesef bunu yapmak zorunda kaldım. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.